Merhaba arkadaşlar, bugün Action class'ını öğreneceğiz. Action class'ı Selenium ile fare ve klavye işlemlerini kullanabilmemizi sağlıyor. Farede örneğin çift tıklama yapabilirsiniz, sağ tıklama yapabilirsiniz. Klavyede sayfada aşağı yukarı gidip gelebilirsiniz. Büyük harflerle yazmak isterseniz Caps Lock'ı açabilirsiniz, Shift'e basabilirsiniz. Çeşitli birçok işleme sahip. Bunu yapmadan önce Utilities diye bir tane klasör oluşturdum. İçine TestBase diye bir tane class açacağım. Burada arkadaşlar şunu yapmak istiyorum. Biz önceden test class'ının içinde var olan her şeyi yazıyorduk. Öncelikle driver'ın kurulumunu yapıyorduk, driver'ı kapatıyorduk ve testimizi yazıyorduk. Driver'ın kurulumunu ve kapatma işlemini test base'de yapacağım. Class'ımda da sadece testimi yazacağım. Farklı olan hiçbir şey yok. Driver'ımızın kurulumunu yaptık, sayfayı büyüttük, 15 saniye bekledik ve kapattık. Buraya isterseniz daha sonra tekrar tekrar kullanacağımız metotları da ekleyebiliriz. Gidelim Action class'ımızı öğrenelim. Test base class'ına ulaşabilmemiz için ona extend edeceğiz. Move to element işlemi yapacağız. Move to element nedir? Şöyle göstereyim. Bazen bir yerin üstüne geldiğinizde beklemeniz gerekir ki o açılsın. İlla tıklamak zorunda değilsiniz. Move to element bu işe yarıyor. Mesela Electronics'in üzerine geldik. Burası açılır hale geldi. Fareyle de Electronics'in üzerinde tıklamadan buraya gelmeyi öğreneceğiz. Bunu da Action Class sayesinde yapacağız. Driver.get diyerek siteye gidelim. Şimdi Actions class'ından bir nesne oluşturmamız gerekiyor. İçine driver'ını ister. Driver'ı eklemeniz gerekir. Bundan sonra Actions nesnesi ile istediğiniz şekilde yazabilirsiniz. Actions nokta. Burada çeşitli özellikler var. Bunları inceleyebilirsiniz. Biz move to ile başlayacağız. Move to element. Biz içine web element vereceğiz. İsterseniz koordinat da verebilirsiniz. Şu şekilde driver.find element diyeceğiz. Şimdi gidelim locate'imizi bulalım siteden. Electronics'e tıklayalım. Text üzerinden deneyebiliriz. 3 tane çıktı. Bizimkisi ikincisi. Index ile alabiliriz. Teke düştü. Buraya gelip driver find element'in içine by nokta xpath deyip içine yazmanız gerekir. Şimdi arkadaşlar action class'ında şöyle bir şey var. Bu işlemi yapıyor ama bunu tamamlayabilmeniz için nokta perform demeniz gerekir. Kodumuzu çalıştıralım. Çalıştığını da görmüş olalım. Electronics'in üzerine geldi. Sonra kapandı. Buradaki amaç herhangi bir bölümü açmak, sonrasında içerisindeki bir şeye tıklamak. Bunun için kullanılıyor. Actions'ın diğer özelliklerine bakalım. TestBase class'ına tekrardan extend ettik. Bu sayede her seferinde kurulum yapmak zorunda kalmıyoruz. Şimdi fare ile sağ tıklama işlemini yapacağız. Bunu Heroku sitesi üzerinden yapalım. Sola tıkladığınızda herhangi bir şey olmuyor. Sağ tıkladığınızda burada JavaScript alert çıkacak. Sağ nasıl tıklanıyor onu göreceğiz. Action class'ından nesnemizi oluşturalım. İçine driver'ımızı verdik. Context click diyeceğiz. İçine web element vereceğiz. Driver.find element. Şimdi locate'imizi alalım. Bunu ID ile alabiliriz. Bakalım teke düşüyor. By.id dedik. Metnimizi verdik. Hotspot. Nokta perform. Perform demezseniz kesinlikle çalışmaz.
Bu kısım çok önemli. Onu icra et anlamına gelir. Son olarak da biraz eskiye gidelim. Alert'ı kapatalım. En azından onu da hatırlamış olalım. Driver nokta switch to nokta alert nokta accept diyerek onu da kabul edebiliriz. Çalıştıralım. Sağ tıklama nasıl oluyor? Onu görmüş olalım. Siteye gitti. Sağ tıkladı. Alert açıldı. Burada da bekleme koyalım ki alert'ın kapandığını görebilelim. Tekrardan çalıştırdım. Sağ tıkladı. Kapattı ve kapandı. Bu şekilde de sağ tıklayabilirsiniz. Üçüncü class'ımıza geçelim. Arkadaşlar, burada sürükle bırak yapacağız. Bunları gösteriyorum ama action'ların çok daha fazla kabiliyeti var. Normal tıklamada yapabiliyoruz veya çift tıklamada yapabiliyoruz. Farklı farklı özellikleri var. Bunları kullanabilirsiniz. Tek bir yöntem yok Selenium'da. Mesela normal driver find element nokta click de diyebilirsiniz. Action'larla da tıklatabilirsiniz. JavaScript'le de tıklatabilirsiniz. Bunların birbirinden farkından ziyade sayfanızda hangisi çalışıyorsa onu kullanmak daha doğru olan. Yoksa tek bir doğru yok programda, öyle söyleyebilirim. Bunda da demo QA'sine gideceğiz. Drag me drop here diyor. Bunu sürükleyip buraya bırakacağız. Sitenin URL'ini yazıyorum. Driver.get. Şimdi action class'ından nesnemizi oluşturalım. İçine driver'ımızı atadık. Öncelikle iki tane elemente ihtiyacımız var. Taşınacak element, hedef element. Drag me taşınacak element. ID'den deneyelim. Bakalım teke düşüyor mu? Yok. Teke düşmedi. Text'ten bakalım. Evet, buradan teke düşürebiliriz. XPath'te deneyelim yine. Web element, taşınacak element, driver.find element nokta xpath diyoruz. İçine elementimizi verdik. Şimdi buraya da hedef element diyeceğiz. Driver.find element. Locate'imizi alalım onun da. Drop here'la deneyelim. Yine aynı şekilde. 3 tane çıktı. Bunu indeksle teke düşürelim. İlki bizimki. Bu şekilde deneyelim. Olmazsa ID ile deneriz. By nokta xpath. Action class'ı ile bunu nasıl yapacağız? Actions nokta drag and drop web element source web element target diyor. Şimdi taşınacak elementi veriyoruz ilk olarak. Sonra da hedef elementi veriyoruz. Nereye taşınacak? Perform'u unutmuyoruz. Bu şekilde taşıma işlemi gerçekleşecek. Siteye gelelim. Taşıdıktan sonra buradaki yazı değişiyor. Buradaki metnin dropped olduğunu görelim. Burası önemli. En azından değişti mi değişmedi mi? Bu şekilde teke düştü. Onun da doğrulamasını yapalım. En azından sürüklediğini görelim. Web element sonuç yazı tek element diyelim. Driver.find element by xpath dedik. Elementimizi yazdık. Assert nokta assert equals beklenen yazımız, bir de gerçek yazımız. Get text diyerekten oradan metnimizi alalım. Şimdi çalıştıralım. Sürükle bırak olacak mı?
Sayfa açıldı, sürükledi, yazı değişti ve doğrulamasını yaptı. Action'larda sürükle bırak da bu şekilde kullanılıyor. Son olarak bir sayfa daha açalım. Burada arkadaşlar herhangi bir siteye gitmeyeceğim. Sadece birkaç tane farklılıkları göstermek istiyorum. Neler var diye. Bunları kendiniz de deneyimleyebilirsiniz. Var olduğunu bilin ki en azından deneyimleyebilirsiniz. Actions nesnesini oluşturduk. Nokta click diyebilirsiniz. Buraya web element verip sonrasında da nokta perform deyip tıklayabilirsiniz. Birer birer örneklendirelim. Farz edelim. Şuraya da gerçekçi olsun. Driver.get eBay'i verelim. İçine web element alacak. Driver.findElement diyeceğiz. By.xpath search box'ı verelim. Neydi? Input type text. Bunu sürekli yazdığım için artık teke düştüğünü biliyorum. O yüzden oradan bir daha bakmadım. Perform diyerek çalışmasını sağladık. Arkadaşlar, bu şekilde action class'ıyla tıklama yapabilirsiniz. Şimdi bunun aynısıyla nokta click and hold diyor. Tıkla ve bekle. Tıklayıp bekleme işlemini yapabilirsiniz. İçine locate vermeniz gerekir. Aynı şekilde perform derseniz de bu şekilde yapabilirsiniz. Actions nokta double click. Bu şekilde iki kere tıklama yapabilirsiniz. Bu arama kutusunun locate'i, örneğin buna tıkladık. Ondan sonra key down diyerek de içine herhangi bir bilgi verebilirsiniz. Mesela keys nokta shift diyebilirsiniz. Sonra send keys derseniz de gönderdiğiniz ilk harfi büyük yazabilir. Büyük yazar daha doğrusu. Sonra shift'ten parmağınızı kaldırabilirsiniz. Ardından da send keys deyip keys.enter derseniz de bu şekilde gönderme işlemini yapabilirsiniz. Mesela bir tane harfi büyük yazmayı sağladı bu işlem. Bir sayfada web elementi görmezse Selenium tıklamaz. Ondan dolayı da aşağı yukarı gitmeniz gerekebiliyor sayfada. O zaman ne yapıyoruz? Keys nokta page down diyebilirsiniz. Yine page up diyebilirsiniz. Sayfanın sonuna veya en başına gidebilirsiniz. Bu şekilde kullanabilirsiniz. Böyle farklı yöntemler var. Demo QA Selenium'da birçok yerde pratik yapabilmeniz için güzel bir site. Action'ları kullanarak burada bu şekilde denemeler yapabilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkürler.